Arkadaşlar merhaba. Dikdörtgen şeklindeki bir masanın uzun kenarı boyunca birbirine eş turuncu ve birbirine eş mavi kartlar yerleştirilmiş. Kart yerleştirilmeyen kısımlar ise bir cetvelle aşağıdaki gibi ölçülmüştür. Masayı yerleştiren kartların kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayıdır. Masanın uzunluğu santimetre cinsinden üç basamaklı bir sayı olduğuna göre en az kaç santimetredir demiş bizlere. Bak turuncunun uzunluğunu A desek, A dedik, A dedik, A dedik. Şurasının mesafesi ne kadar bakın? bir, iki, üç birim. Yani dört A artı üç neye eşit olmalı? Şu uzunluğa. B, B, B dediğini varsayarsak uzunluğuna bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı B artı sayarsan şurası ne gelecektir? bir birim. Her türlü masanın uzunluğunu verecek sana. Şöyle yapalım. Eşitliğin her tarafına beş eklersen. dört A artı sekiz geldi. altı B artı altı geldi. Burası da A artı beş geldi. Şurası dördün katı. Burası altının katı geldi. dört ve altının en küçük ortak katı kaç geliyor bak? on iki. on ikinin katı gelecek yani. E, masanın uzunluğu üç basamaklı bir tam sayı ve en az olan değeri istiyorsa sen bu on ikinin katlarını düşün. on iki sekiz ile çarparsan doksan altı, dokuz ile çarparsan yüz sekiz gelecektir. E, A artı beş yüz sekiz ise A ne geliyor buradan? yüz üçtür deriz en az. on dört tane öğrencinin dört tanesinde siyah şapka, dört tanesinde beyaz şapka, üç tanesinde mavi şapka ve üç tanesinde yeşil şapka vardır. Bu on dört öğrenci yan yana aşağıdaki şartları sağlayacak şekilde dizilecektir. Siyah şapkalı öğrenciler hiçbiri yan yana gelmeyecek. Önce bir yazalım isterseniz. Siyah şapka sayısı dört tane. Beyaz şapka sayısı dört tane. Mavi şapka sayısı üç tane. Yeşil şapka sayısı üç tane. Siyahların hiçbiri yan yana gelmeyecek. Bir uçta mavi şapkalı, diğer uçta yeşil şapkalı öğrenci olacaktır. Şimdi bu, buraya mavi şapkalıyı aldım. Buraya yeşil şapkalıyı aldım. Burada iki tane mavi, iki tane yeşil şapka kaldı. Araya koyacağım öğrencilerden. Yeşil ve beyaz şapkalı öğrenciler kendi aralarında yan yana olacaktır. Şimdi yeşillerle beyazlar yan yana olacaksa arkadaşlar ben yeşili sona koymuştum. Diğer yeşiller de burada olacak o zaman. Ki başa koyma durumum da vardı. Yeşili buraya, maviyi buraya alırsam yeşiller burada da olabilir. Ve beyazlar da arkadaşlar şu şekilde yan yana gelecek. Ki sen siyahların hiçbirini yan yana getirmek istemiyordun. O zaman siyahın birini şuraya alsan, diğerini buraya alsan iki siyah gitti arkadaşlar. Yeşilleri zaten yan yana almıştın. Geriye senin iki tane mavin kaldı. Mavi, siyah, mavi gelebilir. Aşağıdaki gibi yazarsan ne gelecektir? Buraya siyah şapkalıyı aldın.
Sonrasında mavi, siyah, mavi gelebilir. Bak bir, iki tane siyah yaptı. Buraya beyazlar gelebilir ki beyazları istediğin yere koyabilirsin. Siyah siyah yerleştirdin mi yine istediğin gibi oluyor. Soldan sekizinci öğrenci beyaz şapkalı olmadığına göre diyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci şapkalı baktığın zaman siyah şapkalı değil. Sağdan beşinci sırada bulunan öğrenci hangi şapkayı takmaktadır? Sağdan beşinci istiyor. bir, iki. Buraya kaç tane beyaz şapkalı koymuştun? dört tane koymuştun. O zaman beşinci sıradaki kişi beyaz şapkalı olabilir. Şunlardan bir tanesi olabilir. Peki bir de yukarıda dizime bakarsam sekizinci öğrencinin beyaz şapka takmadığını biliyordum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, gerçekten takmadı. Sağdan beşinci istiyor benden. bir, iki, üç, dört, beş. Tabi burada yazarken biz bir tane siyahı yazmamışız. O da siyah şuraya gelecek arkadaşlar. Dikkat edin. dört tane siyah vardı çünkü. Baştan bir daha sayarsan bir, iki, üç, dört, beş. Ne geldi bak? Mavi. Bir sinema salonunda koltuk numaraları aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu salonda film seyredecek Çağrı ve babasının koltuk numaralarıyla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Koltuk numaraları ardışık sayı ve birinin koltuk numarası asal sayıdır. Birinin koltuk numarasının pozitif tam bölen sayısı altı, asal bölenlerin sayısı birdir. Şimdi bir tane asal böleni var ve altı tane pozitif böleni varsa bu şu olabilir. iki üzeri beş gibi düşünün arkadaşlar bu sayıyı. Bir tane asal böleni var. Üstü bir artırırsan yani otuz iki sayısının da altı tane pozitif böleni vardır. Bu yüzden sayılardan biri otuz ikidir. E diğerinin asal sayı gelmesi için mecburen otuz bir olması lazım ve ardışık geldi bakın. Hangi sırada geliyor? Şurada. Yukarıdaki düzenli sayılar aşağıdaki kurala göre yerleştirilmiştir. Düşey doğrultudaki dairesel hücrelerde yazan sayıların farkının mutlak değeri aralarındaki kare hücrelerde yazan sayıdan küçüktür. Önce şuradaki düşey doğrultuya bakarsanız x eksi üçün mutlak değeri küçüktür beş. Diğer düşey doğrultuya bakarsam da y eksi beş küçüktür beş gelecek. Devam edelim arkadaşlar. Yatay doğrultudaki dairesel hücrelerde yazan sayıların farkının mutlak değeri de aralarındaki üçgendeki sayıdan büyüktür. Şunu yazmak istersen ne gelecektir? Mutlak değer x eksi beş büyüktür bir. Buradan da mutlak değer y eksi üç büyüktür üç diyeceğim. Önce şu küçüktürleri çözmek istersen eksi beş küçüktür, x eksi üç küçüktür beş. Her tarafı üç eklersek ne gelecektir? Eksi iki küçüktür, x küçüktür sekiz. Bunu çözersem eksi beş küçüktür, y eksi beş küçüktür beş dedim. Her tarafa beş eklersem sıfır küçüktür, y küçüktür on geldi. Bak sen burada mesela Atıyorum x'e yedi verdin ki veremezsin. X'e y'ye tam sayı dememiş. X'e yedi verdin diyelim. Y'ye dokuz verdin diyelim. Senin bu verdiğin değerler bak buraları sağlıyor mu? X'e yedi versen de burası ne yapıyor? birden büyük gelir. X'e dokuz versen de ne yapıyor burası? üçten büyük geliyor. Ki dediğim gibi x'e yedi, y'ye dokuz veremezsin şu an. Sen bu iki eşitsizliği taraf tarafa toplarsan eksi iki küçüktür. X artı y küçüktür on sekiz geliyor. Alabileceği en büyük değer ne geliyor? Bakın on yedi. Yeni üretilen bir bilgisayarın içinde çiplerin her ikisi arasında üç adet devre bağıntısı bulunmaktadır. Örnek vermiş, dört tane çipi vermiş ve on sekiz tane devre ile şekildeki gibi bağlıdır. Bak şimdi bir, iki, üç, dört tane devre var. Şuradaki devreyi aldığın zaman buradaki her çipe üçer kez bağlandığını varsayarsan dokuzdur. Artı bunu aldığın zaman artık buna bağlamıştın zaten sen üçer tane devreyle. Buradakilere kaçar kaçar bağlıdır. üç üçten altı gelecektir. Şunu aldığın zaman bu ikisine bağlandığı için artık buna üç bağlıdır. Bunu yazmana gerek yok artık. Toplarsan bak on sekiz geldi. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane çipi aldın. Baktığın zaman bu buradaki dokuz tane devreye, pardon dokuz tane çipe üçer kere bağlandığı için dokuz kere üçten yirmi yedi tane devre gelecek. Artı bunu aldın, artık bunu almana gerek yok. Önündekilerle üçer kezden yirmi dört gelecektir. Bu şekilde üçe kadar gelir. üç parantezini aldım. dokuz, sekiz, yedi nokta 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 bir. birden dokuza kadar olan sayıların toplamı dokuz çarpı on bölü iki çarpı üç gelecektir. Buradan cevap yüz otuz beş bulunur. Bir matematik kulübüne üye öğrenciler aşağıdaki sembollerin her birinin bir rakamı gösterecek şekilde bir şifreleme oluşturmuştur. Hangi sembolün hangi rakamı gösterdiği bilinmemektedir. Bu kulübe üye bir öğrenci aşağıdaki toplama sembolünü oluşturmuştur, tablosunu oluşturmuştur. İkisi arasındaki farkın işleminin sonucu hangisidir diye soruyor sana. Bak şimdi zaten alfa ile alfayı toplamışsın, alfa gelmiş. Alfanın direkt sıfır olduğu zaten ortada. Ben buna A, B, C, D, E, F, G, H ve I diyeyim. Şimdi A ile A'yı toplamışsın. Yani iki A neye eşit olacak? C'ye. Bu bir dursun. Peki başka neyi kullanman gerekiyor? A ile e, D'yi toplamışsın. Pardon, A ile C'yi toplamışsın. Şurada A ile A, C'yi toplamışsın. Neyi vermiş sana? D'yi. Bu da dursun. Hatta C gördüğün yere iki A yazarsan D gördüğün yere buraya üç A diyebilirsin devamında. Sonra bak iki tane C'nin toplamı, iki tane C'nin toplamı neye eşitmiş? G'ye.
G'yi de A cinsinden bulabilirsin. C gördüğün yere iki A yazarsan G de buradan ne gelecektir? dört A gelecektir. Devam edelim. Şu ikisinin toplamına bak. Yani e, C artı E neye eşitmiş? F'ye. Bu dursun elimizde şu an. Hiç kullanmadık çünkü. Sonra arkadaşlar E ile E'nin toplamı. Şimdi E ile E'nin toplamı iki. Neye eşitmiş? Yıldıza, yani A'ya eşitmiş. Bu da dursun. Sonra arkadaşlar şuraya bakın. F ile neyi toplamışsın? C'yi toplamışsın. B'yi elde etmişsin. Bu da dursun. Artık hepsini kullandık. Bunlar bir rakam belirttiği için yerleştirelim bakalım. Şimdi baktığın zaman burada D üç A eşit, G dört A eşit. Ben burada A'ya değer versem ki A'ya kesinlikle beş veremezsin. ikinin bir katı olmak zorunda. Değer versen A'ya en kötü ihtimalle iki verdim. A'ya iki verirsem D ne gelecektir? altı. D altı geldi. G buradan sekiz geldi. A'ya iki verdin. A'ya iki verirsen E buradan bir geldi. Peki A'ya iki verdiğin zaman C ne geliyor bakın buradan? dört geldi. C'ye dört verdim. A'ya iki vermiştim. D zaten altıyı sağlattırdık burada. Peki ne kaldı? C'ye dört verdin. E'ye bir verdin. F buradan beş geldi. F'ye beş verdin. C'yi zaten biliyordum. dört. O zaman B ne gelecektir buradan? dokuz. Peki senden ne istiyor? Şimdi şu sembolün anlamı neydi? I eksi. Bu sembolün anlamı neydi peki? C. I eksi C'yi istiyor senden. Peki I'ya ne kaldı? Şimdi biri ikiyi kullandın. Bir tek üçü kullanmadığın için I da üçtür. üç eksi C neydi arkadaşlar? dört. Hani böyle bir cevap yok. Demek ki biz bir de bir şey daha kullanmadık. Neyi kullanmadık? Şu üçgeni. Yani H'yi kullanmadık. H'yi nereden bulacaksın? Şuradaki daire hangisiydi? E. Yıldız, yani A'nın toplamıydı. E buradan bir, A buradan iki, H aslında üç geliyormuş. O zaman I'ya ne kaldı arkadaşlar? dokuzu kullandım, sekizi kullandım. Sadece yediyi kullanmadım. I da yediymiş o zaman. Şurası yedi eksi. Peki e, bu neydi arkadaşlar? C. C'yi ne bulmuştum? dört. Aradaki fark ne geldi? Bakın üç. Hangisi üçe eşitti burada? H. H dediğimizde ters üçgen.